Bugün tanıdığımız kırmızı kıyafetli, neşeli Noel Baba figürünün kökeni, aslında milattan sonra dördüncü yüzyılda Antalya'nın Demre ilçesinde yaşamış bir azize dayanıyor. Aziz Nikolaos. Geçtiğimiz günlerde, Doçent Doktor Ebru Fatma Fındık Başkanlığında Demre'de yürütülen kazılarda Aziz Nikolaos'a ait olabileceği düşünülen bir lahit bulundu. Nikolaos, Mira'nın piskoposuydu ve yardımseverliğiyle tanınırdı. Özellikle yoksullara, çocuklara ve denizcilere yardım ederdi. En ünlü hikayelerinden biri, yoksul bir babanın kızlarına çeyiz parası sağlamak için gizlice pencerelerinden veya bacalarından altın torbaları atmasıdır. İşte bu, Noel Baba'nın çocuklara hediyeler bırakma geleneğinin temeli oldu. Yüzyıllar boyunca Aziz Nikolaos'un hikayesi Avrupa'da yayıldı. Hollanda'da Sinterklaas olarak anıldı ve bu figür, göçmenler aracılığıyla Amerika'ya taşındı. Burada Santa Claus haline geldi. Peki, bugünkü Noel Baba nasıl ortaya çıktı? on dokuzuncu yüzyılda yayımlanan şiirler, uçan ren geyikleri ve bacalardan hediye dağıtma gibi unsurları ekledi. bin dokuz yüz otuzlarda Coca-Cola reklamları ise onu tombul, neşeli ve kırmızı beyaz kıyafetli hale getirdi. Ama unutmayın, Noel Baba'nın hikayesi Türkiye'nin Demre ilçesinden, yani Anadolu'dan başladı.